Merhaba arkadaşlar. Sıfatlar dersiyle devam ediyoruz. Hemen sıfatlara geçelim. Evet, isimleri işledik. Geldik sıfatlara. Sıfatlar arkadaşlar, öncelikle diğeri adını bir yazalım. Sıfat, diğer adımız ön ad olduğunu görüyorum. Bakalım sıfatlar nedir? Daha önceden de zaten ön bilginiz olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar sıfat ismi, bu sözcük çok önemli. Buna her zaman dikkat edeceğiz. Çünkü isim olmazsa sıfat olmaz. İsmi, durum, renk ve biçim yönüyle arkadaşlar niteleyen ve sayı, işaret, belgisizlik yani belirsizlik yönü ve soru yönüyle de belirten sözcüklerdir. Tekrardan bir bakalım. İsmi, durum, renk ve biçim yönüyle niteleyen, yine ismi, sayı, işaret, belirsizlik ve soru yönüyle de belirten sözcüklerdir. İsim hep karşımıza çıkıyor. Bakalım, bir cümlede sıfat varsa isim olmak zorundadır. Niçin? Çünkü isim olmazsa sıfat hiç olmaz. Çünkü sıfat ön addır. Adın önüne gelir ve adı niteler arkadaşlar. Veya bu özellikler bakımdan belirtir. Bir cümlede sıfat varsa doğal olarak sıfat tamlaması olduğunu da görüyoruz. Hemen bakalım. Bir ev derken ev arkadaşlar isimdir. Bir burada sıfattır. Bunları tek tek inceleyeceğiz. Niteleme sıfatlarına bakacağız. Sayı, işaret, belirsizlik ve soru sıfatlarına bakacağız. Burada sadece isim ve burada olduğu gibi iyi sözcüğümüz de sıfattır. Hangi araba derken araba isimdir. Hangi sözcüğü sıfattır. Yine sokak sözcüğümüz isimdir. Gördüğümüz gibi bu sözcüğümüz de sıfattır. Yani burada demek istediğimiz bir cümlede sıfat var diyebilmemiz için isim de olması gerektiğini burada görüyoruz. Ve buralarda hep arkadaşlar sıfat tamlaması vardır diyebiliriz. Geçelim. Sıfatlar çekim eki almaz, alırsa isim ya da zamir olur demişiz. Bakalım. Güzel insanlar varmış bu mahallede. İnsan sözcüğümüzün arkadaşlar isim olduğunu biliyoruz. Nasıl insan? Güzel insan. Güzel burada sıfattır. İnsan ismini nitelemiş. Bu ise çekim ekidir. Bu ismimizin düştüğünü düşünelim. Ve buradaki çekim eki sıfatımıza gelir. Güzeller var bu mahallede. Arkadaşlar güzel sözcüğümüzün nitelediği isim gördüğümüz gibi düştüğü için niteleyeceği bir sözcük kalmamış. O zaman sıfat değerini yitirmiş. O yüzden bu sıfatımız adlaşmıştır. Yani isimleşmiştir. Buna biz adlaşmış sıfat diyoruz.
Sıfatlar niteleme ve belirtme olmak üzere ikiye ayrılır. Evet, tanımda da söylemiştik. Belirtme sıfatları da kendi içerisinde dörde ayrılır. Hepsini tek tek göreceğiz. Geçelim niteleme sıfatlarına. Niteleme sıfatı arkadaşlar ismi, durum, renk ve biçim gibi özellikleri bakımından niteler. Evet, isme yöneltilen nasıl sorusuna yanıt olur. Bu bizim için ayırt edici bir özelliktir ama şuna dikkat ediyoruz. İsme yöneltilen nasıl sorusu. Nasıl sorusunu ben fiile yöneltirsem zarfı buldurur. Ama isme yöneltirsem gördüğümüz gibi sıfatı buldurur. Çürümüş meyveler demişiz. Meyve burada isimdir arkadaşlar. Nasıl meyve? Çürümüş meyve. Çürümüş burada arkadaşlar sıfattır. Evet, meyvemizin durumunu belirtmiş. Durum, renk veya biçim yönünden belirtir demiştik. Kırmızı ayakkabı dedik. Ayakkabı isimdir. Nasıl ayakkabı? Bakın isme sordum. Nasıl sorusunu bana sıfatı verdi. Kırmızı burada ayakkabı ismini nitelediğini görüyorum. Hangi yönden? Renk yönüyle. Yine bunun sıfat olduğunu görüyorum. Sarı gömlek, gömlek isimdir. Sarı ise sıfattır. Renk yönüyle gömlek ismimizi nitelemiştir. Eski ev dedik. Ev isimdir. Eski ise sıfattır. Ev ismimizin durumunu belirtmiştir. Yine yuvarlak masa derken yuvarlak sıfattır. Masa isimdir. Yine bu sefer biçim yönüyle belirtti. Evet. Kare tepsi. Tepsi isimdir. Kare ise sıfattır. Nasıl tepsi? İsme sordum. Nasıl sorusu bana sıfatı buldurdu. Yine peynir isimdir. Nasıl peynir? İsmimize nasıl sorusunu sordum. Hemen bana üçgen sözcüğünü yani sıfatı buldurdu. Yine biçim yönüyle belirtmiştir. Demek ki ismi durum, renk ve biçim yönüyle niteleyen sözcüklere niteleme sıfatı diyorum ve nasıl sorusunu isme sorarak niteleme sıfatını bulabiliyorum. Niteleme sıfatlarım bu şekildedir. Yine bir ek bir özelliğimiz var. Pekiştirme sıfatları da küçültme sıfatları da niteleme sıfatı kategorisinde yer alır. Arkadaşlar pekiştirme sıfatı gördüğümüzde de küçültme sıfatı gördüğümüzde de bunu biz niteleme sıfatı diyebiliriz rahatça. Bakalım örneklerimize. Kıpkırmızı yüz. Yüz burada isimdir. Nasıl yüz? Kıpkırmızı yüz. Burada gördüğümüz gibi arkadaşlar pekiştirme sıfatıdır bu. Nasıl yüz? Kıpkırmızı yüz. Ve niteleme sıfatı kategorisinde yer alır. Çünkü nasıl sorusunu soruyoruz isme. Nasıl yüz? Kıpkırmızı. Yine tertemiz elbise derken elbise ismimiz tertemiz sıfatı nitelemiştir. Uzun mu uzun yol. Yine yol isimdir. Nasıl yol? Uzun mu uzun yol. Yine pekiştirme sıfatımız vardır. Derince kuyu derken arkadaşlar bunlar da küçültme sıfatı kategorisinde yer alır.
Nasıl kuyu? Derince kuyu. Kuyu isimdir, derince sıfattır. Biricik el, biricik sıfattır. El sözcüğümüz isimdir. Evet, gördüğümüz gibi nitelediğini görüyoruz. Nasıl oda? Oda isimdir. Evet, nasıl sorusunu sorduk. Bana sıfatı buldurdu. Ne sıfatı? Niteleme sıfatı. Yine bu sözcüklerimizin arkadaşlar küçültme sıfatı olduğunu görüyoruz. Çünkü cık cik ekini, cc ekini almıştır. Bunlar ise pekiştirme sözcükleridir. Bu da yine niteleme sıfatı olduğunu görüyoruz. Evet, burada bir dipnot. Nasıl sorusunu az önce söylediğim gibi ismime yöneltirsem bana sıfatı buldurur. Nasıl sorusunu yine fiile sorarsam zarfı buldurur. Bakalım. Güzel sözcüğüm var iki tane. İnsan burada isimdir arkadaşlar. Yüzmek ise fiildir. İsme soruyorum nasıl sorusunu. Nasıl insan? Güzel insan. İsme sordum. Neyi verdi? Sıfatı verdi. Nasıl yüzüyor? Nasıl sorusunu fiile sordum. Bana gördüğümüz gibi zarfı verecek. Nasıl yüzüyor? Güzel yüzüyor. Bu ise arkadaşlar zarftır. Neye sorduğumuza dikkat edelim. Nasıl sorusunu. İsme mi soruyorum? Fiile mi soruyorum? Evet, niteleme sıfatlarını geçtik. Geldik belirtme sıfatlarına. Belirtme sıfatları da arkadaşlar kendi içerisinde ayrıldığını görmüştük. Bunlardan birincisi sayı sıfatı olduğunu görüyorum. Sayı sıfatı da kendi içerisinde bir takım küçük başlıklara ayrılır. Bunların hepsi yine sayı sıfatıdır ama bakalım tek tek. Asıl sayı sıfatı demişim. İsmin kesin tam sayısını bildirir. Yani 1, 2, 3 gibi sözcüklerimiz ismin önüne geldiğinde biz bunlara sayı sıfatı diyebiliriz. İki çocuk, çocuk isimdir. Kaç çocuk? 2 çocuk. Yine bu sayı sıfatıdır. 100 lira, yine 100 burada sıfattır. Lira ismini nitelemiştir. 25 sıfattır. Öğrenci ismimizi nitelemiştir. Öğrencilerin 25'i dersem isimden sonra gelirse 25, o zaman sıfat diyemem. Çünkü sıfat ismin öncesine gelir ve ismi niteler arkadaşlar. Kesir sayı sıfatı var. Bu da yine ismin önüne gelir ve kesirli olarak ismimi belirtir. Ekmek isimdir. Yine yarım ekmek demişiz. Kesirli olarak ismimi belirtti. Çeyrek sıfattır. Altın isimdir. Kesirli olarak belirtti. Yine sayı sıfatıdır. %20 hisse. Hisse ismini yine kesirli olarak belirttiğini görüyorum. Hisselerin %20'si, %20 hisseden sonra gelirse yine sıfat olamaz. Çünkü isimden önce gelmesi gerekiyor. Bunu da geçtim. Yine sayı sıfatlarının sıra sayı sıfatı var. Bunu biliyorsunuz. Incı inci eki alması gerekiyor. Sayımız 1 2 sözcüğümüz ıncı inci eki alması gerekiyor. İkinci yarışmacı. Üçüncü kat. Dördüncü çocuk. Gördüğümüz gibi bu sözcüklerimin sıfat olduğunu görüyorum. Ne sıfatı? Sayı sıfatı.
Evet, üleştirme sayı sıfatı da bunlara bölüştürme anlamı vardır. Ar, er ve şarşer ekimiz gelir sayılarımıza. İkişer ev, ev yine isimdir. İkişer sözcüğümüz ise sayı sıfatıdır. Üçer çocuk derken üçer sözcüğümüz sıfattır. Dörder sandalye derken arkadaşlar yine bu sayı sıfatıdır. Üleştirme sayı sıfatıdır. Yine sandalye ismimi sayı yönüyle belirtmiştir. Sayı sıfatları da bu böyle arkadaşlar. Geldik işaret sıfatına. İşaret sıfatı mantıken tanımını ezberlememize gerek yok. Sıfat neydi? İsmin önüne gelerek ismi belirtirdi veya nitelerdi. İşaret de işaret yoluyla ismimi belirtecek. Bir ismin önüne gelecek bu sözcüğüm ismi işaret olarak belirtecek. Varlıkları işaret yoluyla belirtir. Bu, şu, o, öteki, beriki, diğer, öbür, şöyle, böyle, öyle gibi. Bunları ezberlemenize gerek yok. Mantığını kavrayacağız. İsmimin önüne gelecek, işaret edecek ismimizi. Yoksa bu sözcüklerim arkadaşlar çekim eki gelirse zamir olur. Yine öteki sözcüğü bir ismi nitelerse, belirtirse sıfat olur. Önünde isim olmazsa zamir olur. O yüzden ezber yapmamıza hiç gerek yok. Hemen mantığına bakalım. Bu evde 3 yıl oturduk derken bu sözcüğümüz var. Bir de ev. Ev isimdir. Bu ev diyor ismin önüne gelmiş ve ismi işaret yoluyla belirtiyor. Yine 3 burada sayı sıfatıdır ama biz işaret sıfatına bakıyoruz. Bana şu kitabı derken şu kitap, kitap isimdir. Şu ise kitabı işaret ettiği için işaret sıfatıdır. Evet, önünde bir isim olması gerekiyor. Bizim için isim çok önemlidir. O eşyaları derken yine eşya ismini işaret yoluyla belirtmiştir. Yine bu arkadaşlar şu sözcüğümüz sıfattır. Bu da sıfattır. Eşya isimdir, kitap da isimdir. Öteki otobüs derken yine otobüs, öteki otobüs, beriki koltuk, akşamki maç derken hemen şunları bir yapayım. Öteki sıfattır, beriki de sıfattır. Koltuk ismini belirtmiştir işaret yoluyla. Ha siz diyeceksiniz ki hocam nasıl işaret ediyor akşamki maç? İlla parmakla gösterecek diye bir şey yok arkadaşlar. Akşamki maça işaret ediyor. Evet, akşamki maç bu işaret sıfatıdır. Bunu da geçtim. Belgisiz sıfat. Diğer adıyla da belirsiz sıfat. Yine ismin önüne gelecek. İsmi varlıkları kesin olarak değil de yaklaşık olarak belli belirsiz belirten sıfatlara diyoruz. Yine bir, biraz, çok, çoğu, her, bazı, hiçbir, birçok, birkaç, bütün, fazla, nice, herhangi. Bunlar da arkadaşlar küçük bir farkla belgisiz zamir olabilir. Gelen çekim ekiyle birlikte.
Neye dikkat edeceğiz? İsmin önüne gelmiş mi? Yoksa ismin mi yerini tutmuş? İsmin yerini tuttuysa zamirdir. İsmin önüne geldiyse, belgisizlik yönüyle belirttiyse o zaman sıfat diyoruz. Bazı insanlar. İnsan isimdir. Ha, isim varsa öncesinde sıfat olabilir. Bazı insanlar. Yine belirsiz yönüyle. Bazı da hangileri? Belli belirsiz belirttiği için bu arkadaşlar belgisiz sıfat olduğunu görüyorum. Yine kimi sorular derken soru isimdir. Kimi sorular demiş, ismin önüne gelmiş ve belgisizlik yönüyle belirttiği için buna belgisiz sıfat diyorum. Her şey, evet bu şey sözcüğüne hemen bir değinelim. İsim mi, zamir mi? Arkadaşlar biz birçok isim yerine şey sözcüğünü kullanabiliyoruz. Mesela şey aldım, elma aldım demiyoruz da şey aldım veya şey geldi, Ahmet geldi demiyorum da şey geldi diyorum. Bütün isimlerin yerine şey kullanabiliyorum. Dolayısıyla isimlerin yerine kullanabiliyorsam ben buna rahatça zamir diyebilirim. Evet, zamir de zaten ismin yerine tuttuğu için zamirin önüne yani ismin önüne gelip ismi niteleyen bu sözcüğümüz ise belgisiz. Yine belgisiz sıfat diyorum. Şey sözcüğü isim, bütün isimlerin yerine kullanılabilir. Ona dikkat edelim. Çoğulu da eşyadır. Arapça bir sözcüktür. Öyle bir şeydir ki her şeyin yerine kullanılır. Gördüğümüz gibi cümlenin içerisinde bile şey kullandım. Birkaç kişi derken yine kişi sözcüğümüz isimdir. Birkaç kişi ismimizi belirsiz bir şekilde belirtmiştir. Birkaç, bir mi iki mi kaç belli değil. O yüzden bu belgisiz sıfattır. Bütün gün derken gün ismini belgisizlik yönüyle belirtmiştir. Yine bu da belgisiz sıfattır. Çoğu iş adamı. Ne adamı? İş adamı. Bu bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Bunu niteleyecek bakın. İş adamı. Çoğu iş adamı ama hangileri olduğu belli değil. Dolayısıyla bu da belgisiz sıfattır. Benim için önemli olan ismin önüne gelip gelmediğidir. İsmin önüne gelmiş. Herhangi bir adam derken herhangi bir arkadaşlar adam ismini yine nitelediğini, belirttiğini görüyorum. Buna belgisiz sıfat diyebilirim. Şu sözcüğümüze dikkat edeceğiz. Sayı sıfatında da bir gördük. Gördüğümüz gibi burada da belgisiz sıfatta da bir gördük. Hemen geçelim notumuza o zaman. Buna bir yıldız atalım. Bu bizim için önemlidir. Türkçe'de bir sözcüğü farklı görevlerde kullanılır demiş. Allah Allah. Ne görevlerde kullanılır acaba? Sayı olarak 1, 2 de var. Belgisizlik anlamında da demiştik. Bakalım. Bodrum'da bir gün kaldık. Buradaki bir arkadaşlar sayı değil mi? Bir gün, işte 2 gün, 3 gün gibi kullanıldığı için buna ben arkadaşlar sayı sıfatı diyebilirim.
Seninle bir gün hesaplaşırız derken bir gün, iki gün, üç gün anlamında mı? Hayır. Burada herhangi bir anlamda, herhangi bir sözcük anlamında kullanılıyor. Seninle herhangi bir gün hesaplaşırız demiş. Yani belgisizlik, belirsizlik anlamı var. Ne zaman olduğu belli değil. O yüzden ben bunu arkadaşlar hiç uzatmadan belgisiz sıfat diyebilirim. Beni bir sen anladın. Buradaki arkadaşlar sayı anlamında da kullanılmamış. Belgisizlik anlamında da kullanılmamış. Hangi anlamda kullanılmış? Beni bir sen anladın. Yani beni yalnız, sadece, buradaki sadece sözcüğümüz önemlidir. Sadece sen anladın dediği için, sadece'nin de ben edat olduğunu bildiğim için edat olarak kullanılmıştır. Beni sadece sen anladın. Demek ki 1, 2, 3 gibi kullanılıyorsa sayı sıfatıdır. Herhangi anlamında belirsiz bir şekilde kullanılırsa belgisiz sıfat. Yine arkadaşlar sadece anlamında kullanılırsa edat olduğunu görüyorum. Geçtim soru sıfatına. Varlıkları soru yoluyla belirtir demişiz. Ne, nasıl, kaç, hangi. Verilen cevap da sıfattır. Bunlar arkadaşlar ne sözcüğü soru zamiri de olabilir. Nasıl sözcüğü soru zarfı da olabilir. Yine soru zamiri de olabilir. Kaç sözcüğü çekim eki gelir, soru zamiri de olabilir. Ne demek istiyorum? Bunları ezberlememize gerek yok. Ezberlememiz gereken yer varsa ya da öğrenmemiz gereken o da budur. Verilen cevap da sıfattır. Bu soru sözcüklerimin yerine getirdiğim sözcük sıfat olursa buna ben soru sıfatı diyebilirim. Nasıl? Bakalım. Nasıl bir hayatınız var? Burada soru sözcüğü hangisidir? Nasıl sözcüğü. Nasıl bir hayatınız var? Yanıt veriyorum. İyi. Hemen devamını getiriyorum. İyi bir hayatım var dedim mesela. Neyi buldurdu bana? İyi sözcüğünü. Yani iyi, buraya yazıyorum. Nasıl bir hayatın var? İyi bir hayatım var. İyi sözcüğü burada arkadaşlar hangi görevdedir? Nasıl hayat? İyi hayat. Bakın bunun niteleme sıfatı olduğunu gördük mü? Niteleme sıfatı. Demek ki bana sıfatı bulduruyorsa bu sözcük, bu soru sıfatıdır. Hemen geçelim diğerine. Hangi evde oturuyorsun? Evet. Hangi ev? Yanıt veriyorum. Şu ev. Bakın işaret sıfatı şu ev. Sıfatı buldurdu. Veya kırmızı ev. Bakın rengini belirtti. Niteleme sıfatı. Nasıl ev? Kırmızı ev. Demek ki bana niteleme sıfatı da olsa, belirtme sıfatı da olsa fark etmiyor. Sıfatı buldurduğu için bu sözcüğüme ben soru sıfatı diyebilirim. Kaç yaşında evlendin? Yine kaç sözcüğü kaç yaşında? Yanıt veriyorum. 3 pardon. Ne diyelim? 3 biraz abartı oldu. 23 yaşında.
Gördüğümüz gibi 23 yaş sayı sıfatını buldurdu bana. Demek ki sıfatı bulduruyorsa bu sözcüğüme de ben soru sıfatı diyebilirim. Gelelim ne sözcüğüne. Ne sözcüğü arkadaşlar soru zamiri de olabilir. Nereden anlayacağız? Sıfat olup olmadığını, soru sıfatı olup olmadığını yanıtına bakacağız. Ne sözcüğü arkadaşlar parantez içinde şuraya yazayım. Hangi anlamında kullanılırsa soru sıfatıdır. Ne diyelim? Ne gün geleceksin? Yine ne gün demişim. Ne gün? İşte yanıt veriyorum. Şu gün. Bana sıfatı buldurdu mu? Bakın ne gün? Şu gün. Bana sıfatı buldurduğu için işaret sıfatı oldu bu yanıtım. Demek ki bu sözcüğüme de yani hangi gün anlamında olduğu için ne sözcüğümüz hangi anlamına geldiği için buna ben soru sıfatı diyebilirim. Ama pazardan ne aldın? Yanıt veriyorum. Pazardan elma aldım. Aa, bana ismi buldurdu. İsmi buldurursa o zaman zamir derdim. Ama sıfatı buldurursa soru sıfatı diyorum. Yani kısaca aldığımız yanıt arkadaşlar sıfat olursa soru sıfatı diyebilirim. Yine bunu zamirde de üstüne değineceğiz. Yine zarfta da değineceğiz. Bunlarla ilgili 50 örnekte yapacağız. Soru da çözeceğiz bunu. Kesinlikle bu konuyu oturtacağız. Gelelim notumuza. Sıfatların nitelediği ad düştüğünde, az önce de söylemiştim. Sıfatın önündeki ad düşerse o sıfatımız ne olacak? Niteleyeceği bir isim kalmayınca ne olacak arkadaşlar? Bakalım. Sıfatların nitelediği ad düştüğünde sıfat arkadaşlar ad olarak kullanılır. Buna da adlaşmış sıfat diyoruz. Çokça karşımıza çıkan bir sözcük. Bakalım. Yaşlı insanlara yer vermiyor genç insanlar. Yaşlı insanlar derken insan isim. Nasıl insan? Yaşlı insan. Yaşlı burada sıfattır. Yer vermiyor genç insanlar. İnsan yine burada da isimdir. Nasıl insan? Genç insan. Yine bu da bir sıfattır. Bu arkadaşlar sıfatın nitelediği isimler düşerse, buradaki çekim eklerimiz gördüğümüz gibi lara, burada da lar var. Bu sıfatlarımıza gelir. Yaşlılara yer vermiyor gençler. Gençler. Nitelediği bir isim kaldı mı karşısında? İnsanlara düştü. Burada da yine insanlar düştü. Niteleyeceği bir isim kalmadığı için bu sıfatımız da adlaştı. Buna da ben adlaşmış sıfat, yine de buna adlaşmış sıfat diyorum. Çünkü niteleyeceği bir isim kalmadı. Küçük çocuğu okula sen bırak. Nasıl çocuk? Küçük çocuk. Çocuk ismini küçük sözcük nitelemiştir. Bu çocuğu düşürüyorum. Buradaki çekim ekimi de hemen bu küçük sözcüğüme getiriyorum. Ünlü yumuşaması olmuş. Burada da hemen. Küçüğü okula artık sen bırak. Arkadaşlar bu adlaştı. Niteleyeceği bir isim kalmadı ya. Küçük çocuk diyemiyorum artık. O yüzden buna ben adlaşmış sıfat diyorum. Bu dersimiz arkadaşlar burada sona erdi. Yine soru çözümüyle devam edeceğiz.
Zarflar derken zarf, edat, bağlaç bunlarla birlikte sözcük türlerini bitireceğiz. Yine 50 örnekte sözcük türlerine bakacağız. Tam 50 örnekte tamlamalara bakacağız. Sizden ricam bolca tekrar etmeniz, soru çözmeniz ve abone olmadıysanız arkadaşlar kanalımıza abone de olabilirsiniz.